Uf, okul çok tempoluydu ya. Yeni gelebiliyorum. Of. Direkt uyumak istiyorum. Benim telefon ben ne zaman şey yapsam niye ötüyor? Alo anneciğim, merhaba, ne oldu? Kızım 2 saattir çaldırıyorum. Çok merak ettim seni. Okulun nasıl geçti ilk gün? Güzel. İlk gün mü? Pardon kızım. Okulun nasıl geçti diyecektim. İlk gün ağzımda kalmış. Güzel geçti anneciğim. Güzel geçti, güzel. İyi. Ne yapıyorsun? Öyle dedim, birazcık uzanayım dedim de şimdi üzerimi değiştirdim. Bir bakım falan yapacağım. Banyodaydım. Sen aradın. Ben de sana koş. Şaka yapıyorum. Yalan söylüyorum anne. Özür dilerim. Ben uyuyordum. Şimdi üzerimi giydim ve şimdi banyoya geldim. Şimdi bakımlarımı yapacağım. Tamam kızım, hadi görüşürüz. Uf ya. Şöyle. Bakım yapmayı çok seviyorum. Annem mesaj atmış. Bakayım. Ne yapmış? Anneye bir daha yalan söyleme sakın demiş. Tamam, özür dilerim. Yazdım. Gönder. Kardeşim de kaç saattir hala uyanmadı. Abi de ben açım. Doyurmadım. Zaten erken geldi. İçin şimdi kardeşim okula gitsin. Kardeşim hadi uyan uyan, okula geç kalacaksın. Ya abla. Okuldan geldim ben ve direkt seni uyandırmak istedim. Oh, abi de tamam. Kardeşim ne giyineceksin? Abi ben biraz uçuyorum da ne giyineyim? Ablacığım bence şunu giymelisin. Güzel olur sana. Niye abla? Al bakalım, sarı kullanma sırası sende bunu. Abla ben birazcık açım. Hı hı.
Al bakalım kardeşim. Vallahi acıkmışsındır. Acıktın ya, ondan yaptım. Kim abi? Hop, hop bin. Abin. Ay aman konuşamadım. Abin abin. Alo abi, ne oldu? Gidiyor musunuz okula? Çıkacağız şimdi, yemeğini yiyor. Hatta yedi, şimdi çıkıyoruz, ne oldu? Ben götüreyim diyecektim kardeşimi. İyi gel götür çünkü geç kalacaksınız. Tamam gelme. Ay benim işim var ya, ben gelemem. Ay abi o zaman niye bekletiyorsun? Hadi kardeşim aç kapıyı gidiyoruz. Abin gelemiyormuş. Tamam. Bana gitti. Kardeşimi okula bıraktım ve geldim. Cidden çok güzel bir gündü benim için. <laughs> Ay aman. Bir daha kardeşim okuldan alacağız. Daha neler neler yapacağım ya. Aha zil çalıyor. Zil patlıyor tamamıyla. Aha biri gelmiş. Aha buna ne oldu? Şunlar düzeliyor mu? Ne oldu? Neyse kızım ben geldim. Arkadaşlar sakalları olmuş. Artık anne başka biri olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi değiştirelim şimdi anne. Hangisi olsun? Hangisi olsun videoda karar verelim. Neyse arkadaşlar kendimiz yeni bir anne yapalım. Bu abim olabiliyor ve biri olabiliyor. O zaman buldum sanırım. Nasıl düzeltebilirim ya? Neyse.
Ya nasıl düzelteceğim? Nasıl düzelteceğim? Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bu sefer kesin bir fikir. Buradan bir tane karakter alacağız. Buldum. Bu olacak. Bunu da birilerinin eline. Şöyle. Bu Hira, ben bunu kullanıyorum. Neyse. Canım kızım, hadi uyan. Kızım uyan hadi. Kızım ben girdim içeri. Hala uyuyorsun. Arkadaşlar konunun böyle olmasına bakmayın. Kızım uyan. Anne ne oldu sana? Ay kızım 2 dakika saçımı boyattım ya. Bir şey mi olmuş, değişim mi? İyi anneciğim. Sıkıntı ne yani? Hiçbir sıkıntı yok anne, gayet güzel olmuşsun diyordum. Ay senin kıyafetini deneyebilir miyim? Cidden çok güzel. Konserle artık daha popüler olduğundan eminim. Evet artık daha popülerim. Hadi ben uyuyorum ha. Anneciğim hatta sana bir şey göstereyim. Bak anneciğim. Bak anneciğim şimdi onu da çıkartır mısın bir üstünden? İşte artık böyleyim. Birazcık ten rengimi koyulaştırdım. O kadar anne. Ay anne.
Neyse arkadaşlar, annemiz değişti. Umarım beğenmişsinizdir annemize. Şunları falan biraz çıkarayım ya. Ay. Bayağıdır size uğraşırım. Özür dilerim arkadaşlar. Anne ya. Bu değişimde birazcık sevdim, birazcık da sevmedim. Babam ne düşünüyor? Gel soralım o zaman. Babası. Baban <laughs> nerede hiç bilmiyorum kızım. Merhaba. Bu ne tip ne? Annem saçını boyatmış birazcık da saçını boyatmasına hadi hiçbir şey demiyorum saçını boyatmasına. Ten rengine bak. İyi olacak o kadar. Bana benzemiş işte ten rengisi. Ten rengine kızmıyorum. E saça da sen kızmadın. O zaman hiçbir şeyine kızmıyorum ben seni. Kızın sadece ten rengine kızdım. Of tamam baba. Hiçbir şeyine kızmıyorum anne ben. Tamam. Ay aman kızım ne var? İki tane şey yaptıysak ya. Hadi kızım ben konsere gidiyorum. Beni konserden beklerler. Hadi kızım görüşürüz. Sen babanla kal istiyorsan. Anne ya ne konseri sabah sabah duruyorsun burada. Uf, tamam kızım ya. Baba kardeşim almaya sen gidersin akşam olunca saat gelince. Biz annemle evde durur akşam yemeklerini yaparız. Siz gelene kadar da hazır olur. Tamam kızım ben kardeşini almaya giderim sen hiç merak etme. Üf, tamam babacığım tamam hiç merak etmem sen merak etme. Bunu giyineyim anne üzerime değil mi? Üzerimde pijamalarla kalamam. Ay. İşte kardeşim falan gelir aniden bir arkadaşıyla falan. Ay aman aman beni öyle göremez pijamalarla falan kapının önünde. Ay aman. Bence şunu giyeceğim. Bence böyle daha güzel oldum. Ya sanki bir yere gidiyoruz kızım abartma. Yo benim kızım istediği gibi giyinebilir. Evin içinde de evin dışında da. Benim oğlumu nasıl özgür bırakıyorsan kızımı da özgür bırakacaksın. Tövbe estağfurullah. Evin içinde çantayla gezmesin dedim. Çantası bir şey giysin dedim. Bir şey demedim ki. Seni ilgilendirmiyor kızının nasıl giyeceği. Ay bu konu için benimle tartışıyor. Tamam kızım istediğin gibi gezebilirsin evin içinde. Tövbe. Ben tuvaletteyim. Baban da her şeyimize karışıyor kızım ya. Takma sen onu kafaya. Gel kızım sen istediğin gibi gezebilirsin. Babama söyle. Okuldan alış saati geldi kardeşime. Kaç saattir orada.
Hadi git. Çocuğunu okuldan al. Tamam, alırım. Almaya gidiyorum, tamam. Babam gitti. Dedi ki annenlere baban eve gitti dersin dedi. Sen çık eve dedi. Versen. Gel üzerine değiştirelim. Allah'ım, babam ne diyor bu çocuğa ya? Hadi bakalım sen yat. Tövbe tövbe. Kızım akşam konserim var, haberin olsun. Akşama kadar sendeyim ama, tamam. Ha, ben de birazcık dinlensem, sen evin işlerini halletsen. Tamam kızım. 2 saat sonra. Ay çok uyumuşum ya. Anne. Ne haber kızım? Evin işlerini hallettim. Akşam yemeği yemeyecek miydiniz? Yiyeceğiz anne. İyi o zaman. Geçin. Döner yaptım size. Hadi yiyin bakalım. İyi şanslısınız. Evet. Kızım. Al sana. Bunu da kardeşine götüreyim. Kızım. Hadi uyan bakalım. Akşam yemeği saati. Yedim. Kızım. Öyle çıkmak yok demedim mi? Sana her şey hepsi yere düştü, gördün mü? Almasan da otur ya. Tamam anne. Anne ben bitirdim. Hatta çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ne giyineyim anne? Kızım kardeşine bakayım. Kardeşin uyumuş tekrar anneciğim. Sen istersen senle ben bir çay içelim.
Koyuyorum anneciğim çay. Sonra ben gideyim kızım zaten. Konsere bir saat. Konsere 3 saat kalmış. 2 saat, 2 saat kalır. Bir saat sonra da giderim. Tamam anne, 2 saat daha kal o zaman. Bir saatte anca gidersin sen oraya zaten. Uzak bir yer kızım, ne yapalım. Yoksa bir saat daha oturur, son 10 dakika kala giderdim buraya. Şimdi daha fazla vakit geçirmek istiyorum. Ama artık konserler buna engel olacak çünkü ben de bir ünlüyüm ya artık. Hani çay içmeyi çok fazla sevmiyorum ama sen içiyorsun diye. Kızım oho, onun üzerinden bir saat geçti, söyleyelim onu. Hatta ki zaten de kalkıyorum kızım. Dur anne, en azından. Ne oldu kızım? Bak. Senin için böldüm. Sağ ol kızım. Ama artık gitmeliyim. Anne. Hadi gel sen de pijamalarını giydireyim. Artık gitmek zorundayım anneciğim. Anne dur, gitme. Ama anneciğim ne yapabilirim? Benim de işlerim var. Benim konsere gitmem gerekiyor anneciğim. Normalde olsa biliyorsun daha fazla dururdum ben senin yanında ama şu anda mecburen. Anne. Ama kızım yapacak bir şeyim yok. Hadi sen de uyu. Evet arkadaşlar. Bunun devamının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şu an hala hastayım. Lütfen hasta hasta video çekiyorum kanala. Sadece en azından sadece kanala abone olun.